Merhaba değerli takipçilerim, danışmanınız Aytaç Tenli efendim. Efendim, bugünkü konumuz yeni iş modeli nedir? Bu yeni iş modeli hakkında bilgi vermek istiyorum size. Öncelikle kanalımızı beğenip takip etmeyi unutmayınız. Günümüzün hızlı değişen dünyasında başarılı olmak için geleneksel yollar yerine yenilikçi yaklaşımlar benimsemek gerekiyor. E-ticaret bu yenilikçi yaklaşımlardan biri ve bu dünyada genelinde hızla büyüyor. Siz de e-ticaret sektöründe yer alarak sınırsız bir pazarda yüksek kazanç elde etmek ve özgür çalışma imkanı bulmak istiyorsanız Magazanolsun e-ticaret bayilik fırsatını değerlendirmelisiniz. Magazanolsun Türkiye'nin önde gelen e-ticaret platformlarından biridir ve müşterine geniş bir ürün yelpazesi sunmaktadır. Magazanolsun e-ticaret bayilik fırsatı ile siz de bu başarılı platformun bir parçası olabilir ve düşük sermaye ile işinizi kurabilirsiniz. Bu fırsat size sürekli gelir elde etme imkanı da sunuyor. Magazanolsun e-ticaret bayilik fırsatı sadece bir internet bağlantısı ile ve bir bilgisayar ile çalışabileceğiniz özgür bir iş imkanı sunar. Bu iş fırsatı herhangi bir fiziksel mekana bağlı kalmadan her yerden müşterilere ürün sunmanızı sağlar. Bu nedenle Magazanolsun e-ticaret bayilik mevcut işinizi ek bir gelir kaynağı da sağlayabilir. Ayrıca Magazanolsun e-ticaret bayilik fırsatı size prestijli bir iş imkanı da sunar. Magazanolsun müşterilerine güvenilir ve kaliteli ürünler sunarak sektöründe saygın bir konuma sahiptir. Bu nedenle Magazanolsun bayilik fırsatı müşterilerinizin de size güven duymasını sağlayacaktır. Özetlemek gerekirse Magazanolsun e-ticaret bayilik fırsatı düşük sermaye ile işin kurmak isteyen için oldukça uygun bir seçenek olabilir. Bu iş fırsatını, bu iş imkanını size özgür, prestijli ve sürekli gelir elde etmek imkanı da sunar. O sebepten bizimle iletişime geçip bir an önce mağazanızı alıp işinize koyun. Arkadaşlar tekrar kanalımızı takip edip beğeni atmayı unutmayınız. İyi günler, sağlıklı günler diliyoruz. Teşekkür ederim.